iki bin altı iki bin yedi sezonu La Liga tarihinin en unutulmaz şampiyonluk yarışlarından birine sahne olmuştu. Barcelona uzun süre önde götürdüğü yarışta otuz dördüncü hafta sahasında son anlarda yediği golle Betis'le berabere kalıp liderliği Real Madrid'e kaptırdı. otuz yedinci hafta yaşananlarsa heyecanı arşa çıkardı. yetmiş iki puanlı Real Madrid Zaragoza deplasmanına çıkarken aynı puandaki Barcelona sahasında Espanyol'u konuk etti. Dakikalar seksen dokuzu gösterdiğinde Barça iki bir önde, Real iki bir gerideydi. Önce Van Nistelrooy maç biterken Real'e beraberliği getirdi. Ama asıl büyük bomba Nou Camp'a düştü. Nistelrooy'un golünden birkaç saniye sonra Espanyol Tamudo ile beraberlik golünü buldu. Bir dakika önce lider olan Barcelona yine ikinci sıraya inmişti. Son haftaya her iki takım da yetmiş üç puanla girdi ve ikili averaj Real Madrid'teydi. Barcelona Tarragona deplasmanında farka giderken Madrid'den güzel haberler geliyordu. Mallorca Bernabeu'da bir sıfır öndeydi. altmış sekizinci dakikada Reyes skoru bir bire getirdi. Ama bu skor yetmiyor, dakikalar tükeniyordu. Ve derken Mamadou Diarra sahne aldı ve sekseninci dakikada işleri tersine çevirdi. seksen üçte Reyes skoru üç bire getirdiğinde ise çılgın sezonun son noktasını koyuyor ve Real dört sene sonra şampiyon oluyordu.